Türkiye'ye uzun bir yolculuğa çıkıyorum ve seyahat etmeyi çok seviyorum.
To you. Hip hip hooray! Hip hip.
Birçok insanlar bir dükkanlarından yürüyorlar ve onlar çok eğlenceli vakit geçiriyorlar. Türkiye'de diye bir McDonald's var. Şimdi Türk barı görüyorum ve Selimiye Camii evler en yakın olanlar. Tüm hayvanları gördüm ve şimdi otele gideceğim. Bir randevum bitirdim. Bu gelecekte Türkiye'de tekrar keşfetmeyi çok istiyorum.
No, that won't take us. I'll have to come to your house and do a.
Düşünüyorsun?
Evet.
Sen de fazla düşünme.
Çok düşünme şöyle. Beynini yakarsın. <laughs> Benim Türkçemi de anlamaz abi. Benim Türkçem zor.
Anlamaz ki. Neden?
Benim Türkçem farklı. Nasıl? Eğlence? Nasıl eğlence?
Evet.
İyi.
Doğrusun.
Sen de doğrusun. <laughs> Harikasın. Saçlar çok güzel.
İlk defa günümde Türkiye'yi ziyaret geldim. Dükkan ve insanları, insanlar çok eğlenceli vakit geçiriyorlar çünkü mutlular. Bence plajya çok güzel ve denizle gidiyorum. Kum gerçekten ıslak.